Evet arkadaşlar, selamlar. Söz verdiğim gibi Cadılar Bayramı indirimleriyle birlikteydi ve sizlere tam altmış tane oyun tavsiyesi de bulunacağım arkadaşlar. Bu bildiğiniz gibi son indirim olacak artık. Amerikan dolarına geçecek ülkemiz. iki Kasım'da bu bitecek arkadaşlar. Bu artık son şansınız, son indirim ve bildiğiniz gibi artık bir daha indirim falan olsa bile biz oyunları dolarla alacağız ve Steam D B'de de arkadaşlar veri tabanında gösterdiği gibi bir sonraki büyük indirim yirmi bir Kasım, yani Amerikan doları olduktan sonra bizim ülkemiz. O yüzden bu son büyük indirim, son şansınız, son tren diyoruz ve ilk oyunumuza arkadaşlar hemen başlıyoruz. Dying Light iki Stay Human olacak arkadaşlar. üç yüz elli T L'lik bir fiyatı var. Paranız varsa Deluxe ya da Ultimate almanızı da tavsiye ederim. Bunlar dolar fiyatı olduğunda daha da pahalı olacak. Siz her türlü şu anda ucuza almış olacaksınız ki burada arkadaşlar paketi var. Halloween Bundle'da beş yüz T L'ye daha da ucuza Definitive Edition Dying Light'ın birinci oyunuyla ve tabii ki Deluxe Edition'la birlikte beş yüz liraya alabiliyorsunuz. Bu çok daha karlı olur arkadaşlar sizin için. Bir diğer oyunumuz Doom Eternal olacak. Doom Eternal bildiğiniz gibi çok güzel bir yaratık kesme oyunudur. Çocukluğumuzun en sevdiğimizlerinden. Ve arkadaşlar Standard Edition yüz on beş T L, tabii ki Deluxe Edition iki yüz yedi ama ve lakin arkadaşlar paranız varsa üç yüz sekiz T L'ye hemen direkt ben Doom'un serisi eski oyunlarıyla birlikte arkadaşlar bunu almanızı tavsiye ediyorum. Diğer, bir diğer oyunumuz arkadaşlar The Medium olacak. Silent Hill'in yapımcılarının oyunu arkadaşlar. Kamera açısı çok farklı, her oyun gibi değil. Ama çok güzel bir korku, gerilim, e, yaşamak istiyorsanız kesinlikle arkadaşlar almanız gereken oyunlardan bir tanesi ve Deluxe Edition'ı yüz yedi T L, standardı yüz dört ve bir Observer oyunu da veriyor. System Redux'ı veriyor. İkisi yüz on iki lira. Yani yüz dördü yüz yediyi veriyorsun. Bence yüz on ikide arkadaşlar verilir. Bir de yanında da bir güzel böyle bir fütüristik cyberpunk temalı bir gerilim oyunu daha ayrıca arkadaşlar yanında alacaksınız. Bir diğer oyunumuz Death Stranding Director's Cut olacak arkadaşlar. E, Hideo Kojima'nın bir şaheser oyunu diyebilirim bana sorarsanız. Çok farklı, diğer oyunlar gibi değil, hikayesi olsun, her şeyiyle olsun. iki yüz T L'lik bir fiyatı var ve Türkçe arayüzü ve Türkçe altyazı destekliyor arkadaşlar. Kesinlikle bunu da alın. Bir diğer oyunumuz Resident Evil dördün remake olacak. Bu yıl çıkan, umarım tabii ki yılın oyununda da tabii ki aday olacak arkadaşlar. Büyük ihtimalle ve tabii ki Standart Edition'ı beş yüz seksen beş T L. E, kesinlikle arkadaşlar bir oyuna bu fiyat değer mi derseniz, öyle bir oyun varsa kesinlikle onlardan birisi. Bu yeni D L C'si de geldi. iki yüz liralık bir D L C fiyatı var Deluxe Edition'la. Dahil mi onu tam hatırlamıyorum ama direkt beş yüz seksen beşe bunu alıp iki yüze de ayrıca bunu da arkadaşlar alabilirsiniz. Zam yemişti tabii ki oyun maalesef. Ama ka- kaçırdığınızda Amerikan doları olduğunda da ülke bu çok daha pahalı bir indirimlere girme ihtimali var. Tekrar onu da göz önünde bulundurun. Bir diğer oyunumuz arkadaşlar Strange Brigade olacak. Rebellion'ın, hani Sniper Elite'in yapımcılarının bir oyunu arkadaşlar kendisi ve Deluxe Edition'ı beş yüz doksan beş, pardon beş yüz doksan beş değil, beş doksan beş lira. Çünkü şuradaki Season Pass'i üç yüz yirmi beş görünce yanlışlıkla onu da öyle gördüm. Hani çoktan zam yemiş arkadaşlar bu. Kesinlikle ve kesinlikle beş doksan beşi bunu kaçırmayın. Çoktan bakın D L C'ler zam yemiş. Bunu alın, indirim bittiğinde bir Kasım'da bu da otomatikman zam yiyecektir. Amerikan dolarına geçtiğinde zaten ülke arkadaşlar çoktan bunlar uçacak yani zaten. Bir de aramız Mortal Kombat on bir olacak. Son arkadaşlar, artık son şansınız Ultimate ve Injustice iki ile birlikte Legendary Edition Bundle ile birlikte alma ihtimaliniz de var. İkisi arkadaşlar bin üç yüz T L'den yüz otuz iki T L'ye düşmüş. Hem ben Mortal Kombat'ı alayım hem de yanında arkadaşlar Injustice alayım derseniz çok daha güzel olur. Hem Ultimate Edition'la birlikte çünkü Mortal Kombat on bir. Bir de yanında arkadaşlar Injustice iki e, e, içinde D, D C'nin, e, hani D C evrenlerinden ikonik karakterlerin bulunduğu bir, e, oyundur. Kesinlikle çok, e, tavsiye ediyorum. Benim de tabii ki D C'ye hayranlığım vardır. E, bir sürü tüm karakterler Batman, Superman, hani Wonder Woman, Blue Beetle, işte Harley Quinn, Joker, Moker hepsi var. Darkseid bile var. Kesinlikle alın derim. Bir diğer oyunumuz arkadaşlar tabii ki Resident Evil serisinden olacak yine yedinci oyunu, F P S temalı bir korku oyunu arkadaşlar ama öyle böyle bir korku değil. Hakikaten korkuyu iliklerinize kadar hissetmek istiyorsanız kesinlikle alın derim. yüz altmış bir T L. Onun üstüne arkadaşlar paketi var. E, Resident Evil Village'ın da bulunduğu ve Resident Evil Village'ın sekizinci oyununun bir de arkadaşlar Winter's Expansion D L C'sinin bulunduğu, onun Ethan Winters'ın kızını yönettiğimiz T P S yönetiyoruz. Onda üçüncü şahıs yönetiyoruz. Ve arkadaşlar bedava size bir online Resident Evil Reverse Dead by Daylight tarzı. Bu gerçi Dead by Daylight tarzı değildi. Bu tüm Resident Evil evrenlerinden ikonik karakterlerin bulunduğu arkadaşlar bir P V P oyun. Çok güzel, tavsiye ederim. Ve tabii ki Resident Evil yedinin tüm D L C'lerinde arkadaşlar içinde bulunduğu bundle beş yüz doksan yedi T L. Kesinlikle bu fiyatı hak eder arkadaşlar. Bir diğer oyunumuz Batman Arkham Collection olacak ve sudan ucuz oyuna geldik arkadaşlar. Yani şöyle bir kalitede oyunun Batman Arkham Asylum'ı vermesi, iki bin dokuzda çıkanın iki bin on pardon, e, Game of the Year Edition'ı vermesi, Batman Arkham serinin en çok sevilen seridir bu arada hayranlar tarafından. Ve son olarak grafiğiyle bizi mest etmiş, mekaniklerle mest etmiş Batman Arkham Knight arkadaşlar iki bin on beşte geldi. Çoğu günümüzdeki oyunlara taş çıkaran bir mekaniğe ve, ve grafiklere sahip.
Ee, ve tabii ki Batman Arkham Knight'ın bir sürü arkadaşlar D L C'nin içinde bulunduğu ve Season Pass'i de bize verecek ve tam on beş lira, yani hepsini şunlara on beş otuza sahip olacaksınız. Yani şu elli lira bile olsa, yüz lira bile olsa gene değerdi, iki yüz lira bile olsa gene değerdi. Ki siz on beş liraya sahip olacaksınız da hala bundan haber olmayanlar varsa kesinlikle arkadaşlarınız arkadaşlar bildirin ki onlar da bundan yararlansın. Bu kesinlikle zam yiyecek. Çok eli kulağında, zamı da geçtik. Zaten Steam mağazası tamamen ana dolara dönüşeceği için bunu bir daha bu fiyata bulamayacaksınız arkadaşlar. Bir diğer oyunumuz tabii ki Devil May Cry beş olacak. Müthiş bir oyundur. En sevdiğim Devil May Cry, e, serilerinin arasındadır. Kendisi sekiz Mart iki bin on dokuzda çıktı. Ve tabii ki Vergil, oynanabilir karakter Vergil'ın da bize verdi arkadaşlar. İçindeki fiyatı yüz doksan sekiz T L. Ha, Deluxe alırsan üç yüz yirmi ama Deluxe'ı tam olarak tavsiye etmiyorum. Tabii ki paranız varsa alın. Ee, ama hani içinde ekstra bir hikaye ya da bir şey bulundurmadığı için çok da gerek yok. Ama ha, çok bu oyunun aşırı hayranıyım diyorsanız kes-, kesinlikle Deluxe almanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında yüz doksan sekiz T L'yi arkadaşlar almanız yeterlidir bu oyunu. Bir diğer oyunumuz The Forest olacak arkadaşlar. Tabii ki hayatta kalma korku oyunlarından bir tanesidir kendisi. Arkadaşlarımızla birlikte de tabii ki bu oyunu oynayabiliriz. sekiz T L'lik bir fiyatı var. Resmen bedava bir fiyatı var arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmayın. Bir diğer oyunumuz Resident Evil'dan olacak arkadaşlar. Yine Re-, Resident Evil ikinin remake'i, üçün remake'i ve Resident Evil'ın ilk oyununun ve sıfırın arkadaşlar H D versiyonlarıyla tabii ki bunlar dört yüz elli üç T L kesinlikle kaçmaz bir fiyat. Bir diğer oyunumuz The Walking Dead The Telltale Definitive Series olacak arkadaşlar. Tabii ki The Walking Dead'in Telltale'ın oyunlarını hatırlarsınız. Hani küçükken çok oynamıştık. Ve bu oyunların arkadaşlar, e, Definitive şeklinde tüm D L C'lerin, tüm bölümlerinin içinde bulunduğu oyun arkadaşlar. Gidip sizin tek tek The Walking Dead'in yani şunları falan almanıza gerek yok arkadaşlar. Burada gör-, gö-, gördüğünüz gibi bunların hepsi, e, bunun içinde bulunuyor. Kesinlikle bunu alın ve daha iyi grafikli bir şekilde bulunuyor. Yani H D versiyonları bunlar. E, gidip eskilerini tek tek toplamanıza gerek yok. Direkt on dokuz liraya bunu verin. İçinde burada da arkadaşlar yazdığı gibi dört sezon var, dört yüz Days var. Aa, Walking Dead Michonne var. Bir, elli saatlik oynanış size sunuyor diyor. yirmi üç tane episode içinde bulunuyor ayrı ayrı olarak. Kes-, kesinlikle kaçmaz. Bir diğer oyunda arkadaşlar Back for Blood olacak. Yani no, ben normalde tabii ki, e, bunu beğenmemiştim ama arkadaşlar elli T L'lik bir fiyatı görünce kesinlikle alınır. E, bir daha da bu fiyattan bu oyunu alamayacağımızı bildiğimiz için bu oyun şu anda arkadaşlar sudan ucuz, aynı Batman'de olduğu gibi kesinlikle alın derim. Paranız varsa Ultimate Edition alın derim tabii ki. Bir diğer oyunda arkadaşlar Fallout dört Game of the Year Edition olacak. Tabii ki herkesin postapokaliptik evreniyle Bir kıyamet sonrası evreniyle bize, e, mest etmesi arkadaşlar bu oyunun aklımızda her zaman kalacak bir oyun. iki bin on beşte çıktı ve tüm D L C'leriyle birlikte Bethesda'nın tabii ki çok ünlü oyunlarındandır. Aa, tüm D L C'lerle birlikte arkadaşlar seksen yedi T L. Tabii ki ha, baktınız diğer oyunlardan hani paranız kalmadı. Standart da alın. Çünkü standardın fiyatını da kırk dört liraya da bir daha bunu bulamayacaksınız. Ama paranız illaki bir şekilde varsa seksen yedi T L'yi tüm D L C'leri almanızı tavsiye ederim. D L C'lerin fiyatı da uçacak çünkü. Bir diğerimiz arkadaşlar Outlast Trials olacak. Outlast'ın tabii ki çok sevdiğim bir korku oyunu serisidir arkadaşlar. Son çıkanı tabii ki hikayesi olmasa da bir takım bize farklı tabii ki detaylar sunsa da onun dışında arkadaşlar online multiplayer tabanlı bir oyundur kendisi. iki yüz seksen T L'den iki yüz yirmi dört T L'ye düştü. İçinde birden farklı bölümlerin, birden fazla bölümlerin bulunduğu, bayağı bir gerilim içeren yani hani bölümler bunlar. Korku temalı bölümler tabii ki. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyorsunuz. Orası çok önemli. Farklı farklı ha-, haritalarda belirli bir görevleri, o haritanın sunduğu size şeyleri, onları bitirerek ilerliyorsunuz. Ve geri tabii ki asıl ana base'imize dönüyoruz. Orada karakterimize kıyafetler, bilmem neler, odamız oluyor falan filan. Ee, ya oraların işte dekor falan filan bir şeyler koyabiliyoruz. Kesinlikle güzeldir, alın derim. Ve Türkçe arayüzde Türkçe altyazı bulunuyor. Onu da tekrar diyelim. Evet, Shadow of the Tomb Raider Definitive Edition arkadaşlar bir diğer oyunumuz yüz yirmi altı T L'ye düşmüş. Tüm D L C'leriyle birlikte Shadow of the Tomb Raider son çıkan iki bin on sekizde, o zamandan bu zamana yeni bir Tomb Raider oyunu gelmedi. Onu da bilginiz olsun. Eskilerinin remastered'ı geldi. Ta ilk oyunlarının Tomb Raider bir, iki, üç falan onlar zaten, e, tabii ki bu tip bir, bir grafikte oyunlar değiller. Tabii ki yeni oyununda Unreal Engine ile yapılan, onu da heyecanla bekliyoruz. Kesinlikle kaçmaz bir fiyat. Bir de arkadaşlar, e, yine bir Fallout oyunu olacak. Fallout New Vegas'ı en çok sevilen Fallout oyunu arkadaşlar. Kesinlikle bunu alın. Hem koleksiyonluk hem önceden oynamışsınızdır belki. Kesinlikle yani bu kütüphanenizde bulunsun. altmış beş T L arkadaşlar. Kesinlikle alın derim. Bir diğerimiz Gotham Knights olacak. Tabii ki yüz yirmi dört T L standart fiyatı. Warner Bros'un D C temalı Gotham'da geçen, Gotham'ın Batman'in eğitmiş olduğu, Batman öldükten sonra kalan, e, Jason Todd, Red Hood, bildiğiniz gibi Nightwing var. Batgirl var ve Robin'in bulunduğu arkadaşlar. dört karakteri yönetebildiğimiz güzel hikayeyle o Gotham'ın karanlık atmosferinde geçen bir oyundur. Kesinlikle bu fiyata değer, incelemelere falan milletin dediğine bakmayın. Alın geçin, Deluxe alın. Deluxe da alabilirsiniz. Bir sürü kostüm veriyor severseniz. Ama hiç yoktan standarda alın arkadaşlar. Bir diğer oyunumuz Days Gone olacak tabii ki en çok sevdiğim oyunlardan bir tanesidir kendisi. Kışın özellikle çok güzel bu oyunun tadı çıkıyor arkadaşlar. sekiz yüz doksan dokuz T L'den iki yüz doksan altıya düştü. Türkçe arayüz ve altyazıya sahip, çoğu son oyununda olduğu gibi arkadaşlar. Kesinlikle açık dünya zombi temalı müthiş bir oyundur. Kesinlikle alın. Zam yediler bunlar tabii ki, önceden daha ucuzdu ama baktığınız kütüphanenizde yok. Bu fiyata da arkadaşlar gene değer. Bir diğer arkadaşlar Fear Collection olacak. Çocukluğumuzun korku oyunlarından bir tanesidir kendisi. Tüm oyunlarının paketli tüm D L C'leriyle birlikte on bir T L. Bu da kaçmaz ucuz oyunlar arasında. Bir de arkadaşlar For Honor olacak. For Honor'ı da çok sevdiğim tabii ki P V P Melee Combat yakın dövüş orta çağ temalı bir oyundur arkadaşlar kendisi. Kesinlikle tabii ki bir e, alın, arkadaşlarınızla da birlikte bunu oynayabilirsiniz. Birden fazla içerisinde eski e, böyle çağlardan kalan hani Vikingler olsun, samuraylar olsun, içinde birden fazla böyle karakterlerin, medeniyetlerin daha doğrusu bulunduğu bir oyun arkadaşlar. Hepsinin kendine özel silahları bilmem neleri ve bunlarla birlikte topyekün bir savaşa gidiyoruz. Tabii ki topyekünden ziyade de biraz daha belirli haritalarda geçiyor desem, açık alanlarda geçmiyor, belirli haritalarda geçiyor ama ona rağmen gene tabii ki çok güzel bir e, oyundur arkadaşlar. Kesinlikle kitlesi çok var hem konsolda hem bilgisayarda ve sürekli güncellenen Ubisoft tarafından bir oyundur kendisi. Bir de arkadaşlar Tomb Raider'ın ilk reboot oyunu alacak. Eski oyunlarının reboot oyunu alacak arkadaşlar. İlk bu seriyi başlatanlardan olacak. iki bin on üçte çıktı, e, hani çıkmıştı. Aa, bildiğiniz gibi ve otuz yedi T L arkadaşlar. Tüm D L C'lerle birlikte yüz on dokuz T L ve bunun bir online'ı da vardı. Hani online'da oynayabilirsiniz eğer alırsanız. E, hani tabii ki D L C'lerle birlikte almanızı arkadaşlar tavsiye ederim. Baktınız param yok, kesinlikle en azından standardı kurtarın, hikayesini oynayın. Bana sorarsanız bu tu-, Shadow of the Tomb Raider'dan bile güzel bunun yani hikaye. Bunun, bu hepsinden iyiydi bu. Bunu çok güzel yapmışlardı. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir diğer, diğer oyunumuz A Plague Tale Innocence olacak. Bu da çok güzeldir tabii ki. Focus Entertainment'ın oyunu arkadaşlar. yüz elli T L'ye düştü. yedi yüz elli T L'den kesinlikle alın. Bir diğer oyunumuz Metro Exodus a, olacak. Burada ama tabii ki arkadaşlar ben bunun bir bundle'ını hazırlamıştım. Onu şu anda arıyorum. Tamamdır. Şöyle yapalım bunu o zaman. Şöyle yapalım en iyisi. Aynen. Bu bundle'ı buldum. Metro Exodus dahil. Metro Exodus'un Expansion Pass'i dahil D L C'lerin içinde bulunduğu ve Metro, ve Metro iki bin otuz üç eski oyunları Redux ve Metro Last Light'ın içinde bulunduğu bundle yüz on üç lira. Hani ben bunu almam, eski oyunlarını istemiyorum ki eski oyunları bile Metro Exodus'tan bile bazıları arkadaşlar kalitelidir. Ben onu da söyleyeyim size. Ama Metro Exodus'un da tabii ki yeri çok ayrıdır. Her bir oyunu çok güzeldir. Gold Edition'da alabilirsiniz. doksan dokuz liraya Sam Story'yi veriyordu. The, The Two Colonels veriyor. Ve Metro Exodus aldığınızda tabii ki arkadaşlar Enhanced Edition'ın içinde bulunduğu daha iyi P C'de optimize edilmiş ve içinde daha iyi bir galiba H D bir görüntüye de sahip, tam hatırlamıyorum arkadaşlar. Yani kesinlikle bu kaçmaz.
Ve bir diğer oyunda arkadaşlar Deus Ex Mankind Divided olacak. Ee, tabii bu da arkadaşlar bir cyberpunk temalı bir oyundur ki kendisi e, gelecekte geçen bir temaya sahiptir. Belki de şu anda Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin de aslında esinlendiği oyunlardan yani dolaylı olaraktan birisidir kendisi ki ilk oyunları çok eskidir. The Fall vardır. Hani mesela bu da aa, en son çıkan Deus Ex Mankind Divided iki bin on altıda arkadaşlar daha yeni grafikli çıkan oyunudur kendisi ve elli dört T L'ye D L C'lerinin içinde bulunduğunu almanızı tavsiye ediyorum. E zaten elli sekiz lira daha pahalı, standardı siz D L C'lerle birlikte pakette daha ucuza alacaksınız. Kesinlikle kaçmaz. Bir diğerimiz arkadaşlar Need for Speed oyunlarına biraz geçtik. Need for Speed Most Wanted olacak. iki bin on ikide çıkan, keşke tabii ki iki bin beşteki de gelseydi, en azından bir remake olsaydı ama onu tabii ki ben çok daha seviyorum. Çoğu Need for Speed sever de buna katılacaktır. Ve, ve yirmi beş T L'ye düşmüş yüz otuz T L'den. Bunlar hakikaten bak ya hala zam yemedi. Son günlerimiz artık Steam'de Türk lirası olarak görmekten. Ama bunlar hala zam yemedi. Bunlar kesinlikle kaçmaz. Yani yirmi beş lira bir çerez bir fiyatına siz bunu alacak, cips fiyatına bunu alacaksınız. Kesinlikle alın. Bir diğerimiz bir Need for Speed oyunda arkadaşlar Need for Speed Payback olacak. on dokuz doksan lira bu kesinlikle, yani bunu artık bence herkes <laughs> alsın yani bu fiyatı. E bir diğerimiz arkadaşlar Remnant from the Ashes olacak. Remnant from the Ashes e, tabii ki çok güzel bir postapokaliptik Souls, Souls-like oyunu desek daha yeridir. Hani bir Souls oyununda tabii ki hani silah milah göremezsiniz. Hani silah derken hani tabancadır falan filan o tarz. Aa, bunda ama var. Bir de bir Souls-like bir böyle bir deneyim ben istiyorum hani dersiniz, hem işte kılıçlar, bıçaklar, işte normal tabancalar falan filan böyle bir atmosferde bir Souls-like oyunu oynamak istiyorum derseniz arkadaşlarınızla da birlikte oynayabiliyorsunuz ayrıca, onun da bilgisini vereyim. Ve arkadaşlar Complete Edition'ı elli altı T L, bakın çoktan zam yemiş galiba. Ha, zam değil. Bu yeni oyunuyla birlikte olan bundle'ıymış. Onu saymıyoruz. Biz tabii ki yeni şey eski oyununu arkadaşlar istiyoruz. İlk oyunu elli altı lira seksen sekiz kuruşa tüm D L C'lerle birlikte alabilirsiniz. E bir diğer oyunda arkadaşlar Control Ultimate Edition olacak. Control'ün tabii ki de Remedy Entertainment'ın gene Max Payne'in yapımcılarının arkadaşlar, bu arada onu belirteyim, kesinlikle kaçmaz. elli iki T L çok farklı güzel bir atmosferi vardır kendisinin ki yılın oyunu değil galiba ama seksenin üstünde oyun ödülü ama e, ya öyle bir şey aday olduğunu hatırlıyorum, yani yılın oyunu öyle bir şey hatırlıyorum. seksenin üstünde ödül aldı. Kesinlikle herkesin deneyimlemesi gereken oyunlardan bir tanesi haline geldi. E bir diğer arkadaşlar Alan Wake olacak. Alan Wake'in franchise'ı olacak. sekiz lira. Hem American Nightmare bir yan oyunun içerisinde bulunduğu. E bir de arkadaşlar tabii ki D L C'sinin içinde dahil kendi oyunuyla birlikte kesinlikle alın, sekiz lira arkadaşlar. Kaçmaz bir fi-, e, bu fiyat kesinlikle ve ama kesinlikle bu oyunu alın derim. Bildiğiniz gibi yarın da bu oyunun ikinci oyunu gelecek. Onu da heyecanla bekliyoruz. Evet, bir de arkadaşlar Hellblade Senua's Sacrifice olacak. yedi lira otuz beş kuruş. Artık böyle bir Fiyatı oyun görmek bile bir mucize. Kesinlikle kaçmaz arkadaşlar. Çok güzel psikolojik korku temalı bir atmosferik, e, arkadaşlar oyundur. Devil May Cry'in yapımcılarındandır. iki bin on üçte gelen Ninja Theory'nin oyunudur kendisi. Herkesin alması gerekiyor. Kesinlikle indirimler bitmeden. Bir dönemde arkadaşlar Star Wars Battlefront iki olacak. Star Wars evreninde tabii ki ikonik karakterlerin içerisinde bulunduğu bir multiplayer ve ayrıca arkadaşlar kendisinin hikayeli bir, a, tabii ki şeyinde içeride hikayesinde de içeren bir oyundur. Ee, tek başına kendisinin hikayesi var. Onun dışında ikonik karakterler dediğim gibi arkadaşlar Luke Skywalker, Dark, e, Darth Vader, Anakin falan ne ararsanız yani Darth Maul, Kylo Ren, her şey var. Yoda, Moda hepsi hepsi var <laughs> yani kısacası. E tabii ki de herkes genellikle Star Wars hayranı olanlar da çok tabii ki. E, ama tabii ki Star Wars'u hiç evreninde bilmiyorsanız bile gene bu oyunu alın. Çünkü multiplayer'ı multiplayer'ı hala arkadaşlar var. Aktif oynanıyor. Kesinlikle alın derim. altmış dokuz T L'lik bir fiyata sahip, iki yüz yetmiş T L'den düşmüş. Bir diğer arkadaşlar yine bir Electronic Arts'ın DICE'ın oyunu olacak. Mirror's Edge en sevdiğim parkur oyunları arkadaşlar kendisi. on dokuz otuz beşe düşmüş, kaçmaz bir fırsat. Yani bu oyunu ya bir oyun listesi yapın derseniz yani herhalde en başlarda bunu da gene koyarım. İlk yirmiye girer yani bu oyun. Benim gözümde ilk yirmi iki otuzlara girer. Hakikaten çok güzel bir oyundu arkadaşlar. iki bin dokuzda çıkmasına rağmen. Bir dönemde arkadaşlar Chernobylite, a, tabii ki Enhanced Edition olacak. Yine arkadaşlar gelişmiş, a, grafikleriyle olan Enhanced Edition olacak. yüz yirmi altı T L. Paranız varsa tabii ki Deluxe Edition'da almanızı tavsiye ediyorum. Stalker alternatifi olarak eğer bir yeni Stalker oyunu arıyorsanız yenisi bili-, yani biliyorsunuz gelecek. Ama o gelmeden tabii ki yani ne zaman çıkacağı belli değil. O gelmeden ya böyle bir alternatif hani bakayım ne var ne yok hani derseniz kesinlikle arkadaşlar bunu almanızı tavsiye ediyorum. Bir diğer oyunumuz Mortal Shell olacak. Mortal Shell de çok güzel bir oyundur arkadaşlar. Bir Souls-like oyunudur. Ve fiyatına inanamayacaksınız. dokuz lira ve on sekiz lira arkadaşlar. O D L C ile birlikte almanızı ta- tavsiye ediyorum tabii ki. Bunlar da ileride zamlanacaktır. Bir Dark Souls alternatifi arıyorum diyorsanız ve farklı bir deneyim istiyorsanız Dark Souls oyunu ama farklı bir mantıkla ilerliyor derseniz bunda çok güzel bir mantık var arkadaşlar. Aa, içinizdeki bedeni böyle çıkarıyorsunuz falan filan. Onun içine geri giriyorsunuz tarzı, bakın böyle. Şurası zaten her şeyi açıklıyor. Bu çok güzel bir şey. Her Souls oyununda böyle bir şey yok. Ee, kesinlikle alın, deneyin derim. Atmosferi çok iyidir.
Bir diğer arkadaşlar Dead Space'in Halloween Bundle olacak. Dead Space Remake'in ilk oyununun bulunduğu altı yüz T L'lik. Üstüne Dead Space ikinin iki bin on birde çıkan ve Dead Space üçün bulunduğu arkadaşlar üç oyun beş yüz altmış altı T L resmen bedava. Tamam, beş yüz altmış lira tabii ki de şu anda herkes paraları veremez ama gene ona rağmen ucuz. Çünkü ileride ne olacağını biliyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki yazı hala gözümüzün önüne geldiği için şu fiyat ucuz olmuş oluyor arkadaşlar. Maalesef ama maalesef eğer paranız varsa bu oyunu alın. Bir de bir Mirror's Edge oyunu daha, ikinci oyunu iki bin on altıda gelen, keşke üçüncü, dördüncü sonsuza kadar gitse bu oyun hep gelse yani arkadaşlar. Mirror's Edge Catalyst on dokuz otuz bir, bunun da aynı arkadaşlar fiyatı. Kesinlikle ama kesinlikle alın derim arkadaşlar. Bir de Manhunt olacak. Rockstar'ın ek-, e, eskilerden belki çocukluğunuzda oynamışsınızdır. Çok güzel bir koleksiyonluk hem bir de hem de arkadaşlar oynayabildiğiniz, e, altı buçuk lira arkadaşlar. Ya, altı buçuğa bence bu oyunun arkadaşlar kes-, kesinlikle alınır. Rockstar'ın, e, bunlar ileride kesinlikle büyük ihtimalle bir zam yiyecektir zaten. Manhunt çok güzel bir oyundur. Bir de arkadaşlar Zombie Army Trilogy olacak altı buçuk lira. Eğer arkadaşlarınızın tabii ki alacak parası yoksa altı buçuk bile hani veremiyorsa, e, Zombie Army Trilogy four pack alırsınız arkadaşlar. Tam içinde dört tane envanterinize eklenen ve arkadaşlarınıza da hediye edebildiğiniz bir oyunu arkadaşlar paket. Bunu on dokuz buçuğa alıyorsunuz. dört tane arkadaşınız var. üç tane, iki tane artık fark etmez. Ona da hediye edebilirsiniz. Çok güzel bir a, oyundur. Diğer oyunumuz arkadaşlar Castlevania Lords of the Shadow, Lords of Shadow pardon iki dijital bundle olacak. E, e, bu da eskilerden tabii ki Konami'nin arkadaşlar. Çok güzel karanlık bir vampir, e, tabii ki temalı bir karakteri yönetiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir yani, ya oyundur. Eskilerden böyle tabii God of War'un ilk oyunlarını oynayanlar falan bilir. Ya bu oyunlar yani şaheser ya. Yani bu oyunlar müthiş oyunlar ya. Yani bunları hiç anlatmaya bile gerek yok. Çok ikonik oyunlar yani. Böyle oyunlar hani günümüzde bile böyle bir kalitede oyunlar gelmiyor ki siz bunu sekiz liraya alacaksınız. Yani tüm D L C'lerle kesinlikle alın derim. Ve Hitman üç arkadaşlar bir diğer oyunumuz. Tabii ki Hitman'de es geçmedik. yüz altmış yedi lira arkadaşlar tüm D L C'leri ve içinde, içinde buna ek, buna ek arkadaşlar içerisinde tabii ki Hitman üçün tüm D L C'leri, tüm bölümleri bulunuyor. Ve ondan öte tabii ki Deluxe Pack'i var. Deluxe Pack'i iki yüz yirmi lira ama bunda galiba oyun yok değil mi? Aynen, bunu almayın. Bu belki kafanızı karıştırabilir. Siz direkt yüz altmış yedi liraya zaten daha ucuz. Bunu alın arkadaşlar. Geçin. Hitman'i zaten anlatmaya gerek yok. Kalitesini, şeyini. Aa, gizli gizli öldürebildiğimiz işte adamları falan tamamen adı yani kelimenin tam anlamıyla bir Hitman oluyoruz yani. Kesinlikle alın derim.
Bir diğer oyunumuz arkadaşlar tabii ki artık buralarda geçtik. Son oyunum arkadaşlar size önereceğim. İndirimde değil ama Baldur's Gate'in büyük ihtimalle bu yılda bir yılın oyunu olma ihtimali var. O yüzden indirimi bunun ne zaman geleceği artık belli değil. Çünkü yirmi bir Kasım, yani yirmi Kasım'dan sonra bitecek bildiğiniz gibi. Ee, bizim artık hani Türk mağazası, e, bunu yani sekiz yüz liradan daha pahalı bir fiyata görme ihtimalimiz burada olacak. Yani bunu da aslında indirimli sayın yani. İndirimde değil ama bunu da indirimli olarak görün. Çünkü dolar fiyatına göre. Yani bence bunu da alın, kenarda da dursun arkadaşlar. Türkçe arayüzü ve Türkçe altyazısı var. Şöyle bir oyunun bir sürü detay içerisinde var arkadaşlar. Diyaloglar, karakterlerin tasarımları, her şey çok güzel bir rol yapma oyunu arkadaşlar. Dungeons and Dragons'ı tabii ki bilmiş, hani duymuşsunuzdur. Ondan esinlenerek yapılan bir sıra tabanlı açık dünya rol yapma zengin hikayeye sahip bir oyun. Yani bahset bahset bitmiyor. O kadar çok içerisinde <laughs> ma- hani macera var, işte rol yapma var, R P G, yani her şey var oyun içerisinde. Yani uzun saatler, iki yüz üç yüz saat, yani yapacağınız şeye göre yani o kadar çok şey var. Bir de üstüne arkadaşlarınızla da, da birlikte de oynayabiliyorsunuz <laughs> online'da. Ne olsun yani. yüz otuz üç bin ki- kişi oyunu şu an yani, e, hani Call of Duty'den, Battlefield'dan falan yani daha fazla oynanıyor. Düşünün yani siz. İlk çıktığında zaten bir milyona falan ulaşmıştı. Hala oynayan var. Kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Benden bu kadar arkadaşlar, artık bir daha indirim videosu nasıl atacağız, <laughs> nasıl çekeceğiz bilmiyorum. Çünkü bitecek. Maalesef bil-, e, bildiğiniz gibi artık Steam, e, hani Türkiye mağazası. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani ke-, kendinize iyi bakın diyelim. Benden bu kadar. Umarım istediğiniz oyunları artık son kez alabilmişsinizdir. Keşke son olmasaydı ama her tabii ki tatlı şeyin, güzel şeyin bir sonu oluyormuş demek ki. Bunu da kendi Türkiye mağazamızda gördük. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer oyun videolarında şimdilik görüşmek üzere. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kendinize iyi bakın arkadaşlar.
You deserve to be loved. You deserve to be loved. You deserve to be loved.